Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler burçlarına özel kapattım. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımız için on beş otuz bir Temmuz arasına özel genel bir duygu durum falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Dilerim ki neyse gönlünüzden geçenler onlar çıkar falınızda. Ayrıca hemen fincanımın arkasında tarot kartlarımı görüyorsunuz. Yine bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek kahve yorumumdan sonra mini de bir tarot açılımı oluşturacağım ve çıkan kartları da siz sevgili ikizler için okuyup değerlendireceğim efendim. Ama ne zaman? Tabii ki kahveden sonra. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili ikizler için kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında mevcuttur. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Ve sesimden <laughs> dolayı da hepinizden bu arada özür dilemiş olayım arkadaşlar. Biraz rahatsızım. Ee, sesim hala düzelmedi. Kusuruma bakmayın artık diyorum ve hemen falınıza geçiyorum. Şimdi sevgili ikizler, bakın bu süreçte on beş otuz bir Temmuz arasında bir sıkıntınız böyle bir deşilebilir. Yani bu ne demek? Eskiden gelen, eskide kalan, belki de yakın geçmişte bıraktığınız, aslında hani artık atlattığınızı düşündüğünüz bir mevzu yeniden gündeminize gelebilir ve yeniden size bir ufak çaplı bir sıkıntı yaratabilir. Bu bana biraz böyle gönül ilişkisi gibi geldi açıkçası. Ee, belki evliliğinizde ya da ilişkinizde var olan e, ama zamanında aştığınız, çözdüğünüz ya da üzerini kapattığınız mevzu her neyse bu süreçte yeniden böyle bir gündeminize gelebilir ve o konu sizi yeniden bir e, rahatsız edebilir. Yani aynı şeyin tekrarı gibi bir durum e, yaşamanız söz konusu olabilir. Tabii ki şimdi ben gönül ilişkisi gibi yaş- e, hissettirdi diyorum ama genel bir fal olduğu için e, genellemek de zorundayım. Bu iş hayatınızla alakalı bir durumda olabilir, aile hayatınızla alakalı bir durumda olabilir. Ama dediğim gibi geçmişte belki üzerine örttüğünüz bir problem yeniden bu süreçte sizi bir rahatsız edecek, bir deşilecek gibi görünüyor. Bunun yanı sıra şimdi e, bir yükselişiniz de var. Yani bu yükselişten kastım e, ne biliyor musunuz? Birinin gözünde yükselmek. Yani e, belki ailenizden birinin gözünde bir e, değeriniz artacak. Bir konuda belki kendinizi ispatlayacaksınız. Belki sosyal çevrenizde e, bir başarınız e, söz konusu olacak ve o başarı sizi insanların gözünde yükseltecek, bilemiyorum. E, ama böyle bir durum, yani insanların gözünde bir yükselme, değerin artması, değer bilmesi, belki sizi eleştirdikleri bazı konular vardı, e, onaylamadıkları bazı şeyler vardı hayatınızda. O mevzularla alakalı güzel gelişmeler yaşadınız ve e, yaşayacaksınız ve hani insanlar vay bravo diyecek, bilemiyorum ama böyle insanların gözünde bir yükselmeniz de söz konusu olacak gibi görünüyor bu süreçte sevgili ikizler. Bunun yanı sıra bir durumdan da vazgeçiyorsunuz. Şimdi örneğin e, tatile gitmeyi planlıyorsunuz. Bakın bu tamamen örneklendirdiğim bir şey dediğim gibi. Son anda böyle vazgeçtim yapabilirsiniz. E, bir iş kurmak istiyorsunuz. Son anda vazgeçtim yapabilirsiniz. Birisiyle flörtleşiyorsunuz. Son anda vazgeçtim diyebilirsiniz. Yani bu süreçte böyle bir vazgeçişte görünüyor hayatınızda. Ee, ama hayırlı bir vazgeçiş gibi de duruyor sevgili ikizler. Yani hani bu böyle söyledim size şu anda, hani böyle aman neyden vazgeçeceğim falan diye düşünmeyin. Hayırlı bir vazgeçiş gibi görünüyor. Neyse bu e, böyle yapacakken, yapma niyetindeyken son anda vazgeçeceğiniz ama hakkınızda hayırlısı olacak olan bir vazgeçiş gibi görünüyor. Güzel haberleriniz var. Ee, uzun yoldan gelen bir arkadaşınız, misafiriniz, gönül e, ilişkisi yaşadığınız biri olabilir. Uzun yol sonrası bir buluşma ama o gelecek, yani bir kişi geliyor gibi görünüyor. Ee, böyle bir durum olabilir yine bu süreçte. Dediğim gibi ekstra güzel haberleriniz var. Sizi mutlu edecek güzel gelişmeler, gerek şahsınızla alakalı gerek etrafınızda sevdiklerinizle alakalı güzel haberler de alacaksınız gibi duruyor diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Sesim de çok çatallaşmaya başladı. Kusuruma bakmayın ne olur diyorum. Şimdi şöyle tabak akarken her zaman olduğu gibi <clears throat> bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olamayacağını bir kez daha hatırlatalım. Hep ne diyoruz bu noktada? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Şimdi ben bu hatırlatmayı hep bu noktada yapıyorum ki kimsenin vaktini çalmayayım. Gördüğünüz gibi tabak aktı. Şekiller meydana çıktı. Ben hemen kendi gördüklerimle devam edeyim. Sevgili ikizler, şöyle devam edeceğim ki hane içinde, yani her kimle yaşıyorsanız Ufak tefek fikir ayrılıkları olabilir. Ama bu fikir ayrılıkları sizi asla böyle e, sıkıntıya sokacak türden değil. Yani evliyseniz eşle belki ya da işte kimle yaşıyorsanız dediğim gibi anne baba kardeş, sizi böyle sıkıntıya sokacak türden fikir ayrılıkları değil. Belki her evin içinde yaşanabilecek ufak tefek bazı tatsızlıklar. Ama çözümü kesinlikle var olan ve problem haline dönüşmeyecek şeyler. Şimdi sizin asıl probleminiz sizin dış kapınızda, yani aile dışında olan, hane dışında olan iki kişi var ki e, ciddi manada size rahatsızlık veriyorlar. Aile huzurunuzla alakalı rahatsızlık veriyorlar. Yani belki haneden birilerini size karşı dolduruyorlar. Örneğin e, akraba diyelim bunları biz şu anda. Annenizi size karşı dolduruyor. Eşinizi size karşı dolduruyor. E, böyle düşünebilirsiniz. Bu iki kişi e, aileden birinin üzerinde ciddi manada bir etkili iki kişi ve e, siz de bunun farkındasınız ve ciddi manada da rahatsızlık duymaya başlamışsınız bu iki kişiden. Şimdi bu iki kişiyle bir e, münakaşa, yani münakaşa demek istemem, böyle bir tartışma gibi değil de bir had bildirme belki. Belki evdeki bireyle, yani e, bu iki kişinin sözünden lafından etkilenen e, bireyle bir e, bu sebeple ufak tefek bazı tartışma, bu iki kişiye böyle bir had bildirme durumu söz konusu olabilir. Çünkü bu iki kişi ciddi manada bir aile huzurunu bozmaya çalışıyorlar ve e, oynadıkları kişi de o ailede, o hanede sizsiniz gibi sevgili ikizler burcu diyorum. <clears throat> Boğazım yine çok kötü. Ay, nefesim gitti arkadaşlar. Bunun yanı sıra bakın bir e, pozitif durumunuz da var. Yani ekstra bütün bunlardan bağımsız olarak hayatınızda bir pozitiflik olacak. Yalnızsanız hayatınıza yeni biri girebilir. E, işsizseniz yeni bir iş olabilir. E, küs dargın olduğunuz biri varsa barışmak durumu söz konusu olabilir. Yani neye ihtiyacınız varsa ona çekin lütfen bu söylediğimi, ama bu her neyse sizi çok mutlu edecek ve pozitif bir durum gibi görünüyor sevgili ikizler. Evet, şimdilik kahveyle alakalı söyleyebileceklerim bu kadar. Zaten e, beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel fallarda çok uzatmam. Çok ince e, ayrıntılara girmem, net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Hem de gerçekten çok rahatsızım arkadaşlar. İnanın ki bundan sonra çekmem gereken iki video daha var. Onları nasıl çekeceğimi düşünüyorum şu anda. Belki de çekemeyeceğim. Çok kötüyüm. O yüzden şimdilik bu kadar diyorum ve hemen elime tarot kartlarımı aldım. Yine bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek mini bir açılım oluşturacağız demiştik. Şimdi sizin niyetinizle kartlarımı karıştırıyorum ama kartları açmadan önce de Sizden bir ricam olacak. Ee, bu emeklerimin karşılığını alabilmem için elbette ki sizlerin aboneliklerine çok ihtiyacım var. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü hakikaten dediğim gibi hem emeklerimin karşılığı için hem de aramızdaki alma verme dengesini kurabilmek için bu beğeniler, yorumlar çok önemli. Evet sevgili ikizler. Şimdi bize kartlar diyor ki bu süreçte bazı beklentileriniz var hayattan, insanlardan, çevrenizden. Ee, ama bu beklentiler bakın karşılanabilecek beklentiler. Yani birinden bir şey beklemek istemek değil burada aslında kastettiğim. Anla, anlatabiliyorumdur diye düşünüyorum kendimi. Hayattan beklenti ya da e, hakkınızı bekleme ya da işte e, adalet anlamında bir e, adalet beklentiniz de olabilir. Böyle e, bir beklentiniz var ama dediğim gibi bu beklentiler karşılanıyor ve e, bunlarla alakalı da bana niyeyse böyle bir adalet beklentisi gibi, yani bir haksızlığa uğradıysanız bunun e, karşılığını alacaksınız. Yani e, ya o uğradığınız haksızlığa uğradığınız konu e, da haklı olduğunuz ortaya çıkacak. Yani bir mükafatınız olacak gibi görünüyor. Bir kutlamanız olacak gibi görünüyor bu süreçte. Özellikle böyle haksızlığa uğrayanların gözü aydın diyelim. Hakikaten başarıya doğru, isteklerinize doğru, hayallerinize doğru e, uçarak gideceğiniz bir süreç olacak aynı zamanda. Kartlar bize böyle söylüyor efendim. E, krallığınızı, kraliçeliğinizi bir şekilde insanlara ispatlayacağınız bir süreç ki kahvede de zaten insanların gözünde böyle bir yükselme, değere binme çıkmıştı. Parasal anlamda da şanslı bir süreçtesiniz. Ayrıca hakikaten işiniz yoksa iş başvurularında bulunabilirsiniz. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız yapabilirsiniz. Çünkü şanslı bir süreç gibi görünüyor sevgili ikizler diyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki bol bol ettim, farkındayım. Kusuruma bakmayın ne olur diyorum. Hepinizden özür diliyorum ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.